Hoş geldiniz Canan Hanım. Sözü size bırakıyoruz.
Günaydın. Günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Asgari ücret konusu dediniz. Dün AK Parti grup toplantısı vardı. O grup toplantısı öncesi de Çalışma Bakanı'na asgari ücretle ilgili sorularımızı sorduk. Türk İş Başkanı Ergün Atalay işçi temsilci sayısının 4'e çıkarılacağını söylemişti. Asgari ücret ne düzeyde belirlenir? Bütün bunları sorduk ama çok fazla bakan bir açıklama yapmadı. Aralık ayında toplantıya çağıracaklarını komisyonu hatırlattı. Her zaman tekrarlıyorlar, işte Cumhurbaşkanı da sık sık söylüyor enflasyona çalışanların ezdirilmeyeceğine ilişkin açıklamasını tekrarladı Sayın Bakan Işıkhan. Yine bu yönde planlamalar yaptıklarını söyledi ama bu planlamaların detayları nelerdir onları tabii bilmiyoruz. Her iki tarafı da memnun etmeyi istediklerini söyledi. Sosyal diyalogdan yana olduklarını söyledi. Yani işte Aralık ayında komisyonun toplanmasıyla birlikte süreç işlemeye başlayacak. Ama hani konuşulan en 15'in üzeri bir rakam, artık bunu herkes düşünüyor, biliyor. İşte 16'yı aşar mı, aşmaz mı? Belki de kritik soru bu. Aralık ayı gelince bu soruların cevabını bulacağız ama öncesinde belki kulislerde daha yakın rakamları yakalayabiliriz diye düşünüyorum.
Bu Türk İş'in asgari ücret pazarlığına 4 işçiyle katılıyor olması, yeni bir düzenleme var orada asgari ücretin Türk İş bacağında.
Evet.
Bunun bir anlamı var mı? Yani daha önce Türk İş'i yeterli savunamıyor muydular ya da asgari
Daha
İşçi sayısı yeterli değil mi?
ücreti uzmanlar yeterince savunamıyor muydu ya da işçiler direkt temsil edilsin mi istendi? Bana ilginç geldi.
geçen dönem evet bir kadın işçi vardı katılan. Bir kadın mutfakta nasıl geçiniyor, nasıl evini geçindiriyor, o parayla hani gerçekten bir marifet asgari ücretle bir aileyi döndürebilmek, bunları anlatıyordu. Belki daha bu vurguyu güçlendirmek, daha fazla dile getirmek noktasında 4 üyeye çıkması, bunların hepsi kadın olmayabilir tabii ama 4 işçiye çıkması önemli görünüyor. Bir de DİSK'in başlattığı bir yürüyüş var. O da asgari ücret toplantısı öncesi bir Ankara'ya yürüyüş başlattı. Adil vergi ve yine ücretle ilgili, özellikle vergiye vurgu yapan, verginin düzenlenmesine ve ücretlerin artırılmasına dönük bir yürüyüş var. Bu da asgari ücret toplantıları öncesi dikkat çeken bir işçi kesiminden bir eylem, sesini duyurma şeklinde takip ediliyor.
Bir de çok özür dilerim, bu 4 kişi içerisinde akaryakıt pompacısı, berber, kasap, sendikalı olmayan garson gibi meslek grupları varmış.
Sen lütfen. Evet, evet.
O da öyle bir not olarak <laughs> söylemek istedim. Sizin ekleyecek bir şeyiniz var mı?
Önemli. Var şöyle çok kısaca sabahleyin Berfin'le konuşuyorduk Canan Sakarya. Bu yani Tuğrul Belli de çok güzel yazmış bence, Ekonomim.com'dan mutlaka okunması gereken bir yazı diye düşünüyorum.
Evet.
Açıklar genel itibariyle hani cari açık tarafına bakmış, kurlardaki gelişmeye bakmış ve tabii bütçe açığının da gelişmelerine bakmış. Orada yani kontrol altına alınıyor gibi diye ifade ediyor. Dün de Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Ersoy'un turizm verileriyle ilgili ilk 9 aylık verileri açıklaması vardı.
Evet.
Oradan notlar var mı?
Evet. Turizm Bakanı OVP ile uyumlu gittiklerini söyledi. 9 aylık süreçte 42 milyar dolarlık bir gelirden bahsetti. Bunun dışında akşam da soruları yanıtladı. Yine OVP'de işte hedeflerin, turizm hedeflerinin gerçekçi olmadığı şeklinde eleştiriler gelmişti Turizm Bakanı'na. Turizm Bakanı bu soruları yanıtlarken OVP'deki hedefler fazlasıyla gerçekçi dedi. İşte bakanlığı döneminde 65 dolardan başlamıştı dedi gecelik günlük harcama. Bunu bugün itibariyle 100 dolara çıkardıklarını, 2028'de de kişi başı harcamayı 130 dolara çıkarmayı hedeflediklerini söyledi. Türkiye'nin potansiyeline, turizm potansiyeline dikkat çekerek bu dedi hani şey değil, afaki rakamlar değil dedi. Türkiye'nin dedi biz dedi yıllık %7 bir artış öngörüyoruz dedi turist sayısında. Bu da dedi ütopik bir rakam değil dedi. Gerçekleştirilmesi mümkün bir rakam dedi. Ayrıca yine bu Turizm Tanıtma Ajansı var. Onun çalışmalarından da bahsetti. Bütün bunların sektör de buraya katkı sağlıyor. Daha önce sadece turizm fuarlarına destek şeklinde giden bir çalışma vardı. Şimdi işin şeklinin değiştiğine de dikkat çekti. Özel sektörün de motivasyonuyla Türkiye'nin sadece işte güneş, deniz değil, bunun dışında başka turizm potansiyeline de dikkat çekerek hani %7 bir artışla Türkiye'nin OVP'deki koyduğu hedefleri yakalayabileceğini söyledi. O da OVP'de 2026'da 71,71 milyar dolar civarında bir hedefti hatırladığım kadarıyla.
Turizm geliri olarak.
2028'de de 12. 5 yıllık kalkınma planına da bakarsak orada da
Evet.
Orada da 100
2028'de 100 milyar dolar olarak dolardı.
milyardı, evet.
Bu arada orta vadeli programın bu yeni açıklanmış olan bu sene için söylenen de rakamın da turizm geliri bakımından 55,6 milyar olduğunu belki hatırlatmakta
Hı hı. 55.
Hatırladım.
fayda var.
Evet.
Demek ki 42 milyar dolar bu 55,6'yı yakalayacak gibi
Evet.
Duruyor.
görünüyor.
Evet.
Evet.
Peki.
Görünüyor.
Çok teşekkürler Canan Sakarya kıymetli katkılarınız için.
Evet.
Kolaylıklar diliyoruz sizlere de.
Kolay gelsin.
İyi yayınlar.
Şimdi çok sağ olun.
Sağ olun.
Can